If you take out Saddam, Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region.
Diğer kritik konu da tabiatıyla Irak. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir. Çok yönlü destek de olmaktadır.
I told the Prime Minister how grateful I was that he was a is a strong supporter of the broader uh, Middle Eastern initiative.
Ee, Sayın Başbakan'a e, geniş Orta Doğu girişimi
Uh, Turkey's democracy is an important uh, example uh, for the people in the broader Middle East, and I want to thank you for your leadership.
hem lider
Mister Prime Minister, thank you for coming.
çok zengin ve verimli bir görüşme
Yapmış olduğumuz bu görüşmede Türkiye-Amerika arasındaki özellikle bu görüşmemizin ana başlıklarını özgürlükler, insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi ve güvenlik, terör olarak değerlendirebiliriz.
I can summarize the main titles of our discussion as freedoms, democracy, rule of law, fight against terrorism, security and human rights.
Bölgesel dinamikler açısından özellikle
I don't know how many of you know this, but Turkey sends more students to America's colleges and universities than any other European nation. And I'm happy to say that includes the children of Prime Minister Erdogan, Foreign Minister Davutoglu, and President Gül. A couple of them actually studied in my hometown of Boston, where you can find so many Turkish students, folks, that we call it Boston Bull.
Evet. Evet, farkında mısınız bilmiyorum ama Türkiye Avrupa ülkelerinin hepsinden daha fazla sayıda öğrenciyi Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderen ülkelerden bir tanesi. Bunlar içerisinde Sayın Başbakan Erdoğan'ın çocukları, Sayın Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun çocukları ve Sayın Cumhurbaşkanınız Gül'ün çocukları da var. Ve bu öğrencilerden çoğu benim şehrim olan Boston'da yaşıyorlar ve kendilerini Boston Bulls olarak adlandırıyoruz biz.
Çetin, Türkiye Musevi Cemaati Başkanı İshak İbrahimzade, Balıklı Rum Hastanesi Vakfı Başkanı Konstantin Yuvanidis, Süryani Kadim Vakfı Başkanı Sait Susin, Ermeni Yetimhanesi Vakfı Başkanı Dikran Gülmezgil, Ermeni Jamanak Gazetesi imtiyaz sahibi Ara Koçunyan, Ermeni Katolik Surp Agop Hastanesi Başkan Vekili Antuan Sultanoğlu, Süryani Katolik Cemaati Başkanı Münir Üç Kardeş, Yedikule Surp Yusuf Çetin.
Mustafa Kemal'i laikliğe yönelten ana neden Kurtuluş Savaşı sırasında dinin nasıl İngilizlerin, İngiliz işgal kuvvetlerinin elinde kullanıldığını görmekten kaynaklanır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hazreti Muhammed'in torunu olduğunu ileri süren Mekke Şerifi Hüseyin, ki gayet iyi bilirler, İngiliz Entelijans Servisi'nin ajanıydı. Altınlar alırdı, ondan yönetilirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşları, silah arkadaşları bu savaşlarda dinin nasıl emperyalist güçler tarafından kullanıldığını gördü. Ve o nedenle din duyguları ve dince kutsal kavramlar üzerindeki siyasal ve ticari amaçları ortadan kaldırmak istedi. Gerçekte vicdan özgürlüğü, gerçekte demokrasi laik toplumda meydana gelir. Çünkü anti-laik toplumda dince kutsal kavramlar tıpkı Sayın Mezarcı'nın yaptığı gibi siyasal amaçlarla her gün sömürülür. Ya da burada hiç tek kelimeyle karşı çıkamadıkları Arap sermayesi, Arap kapitalasyonları tarafından Türkiye'de kurdukları bankalar aracılığıyla, banker sistemleri aracılığıyla sürdürülür. Mali çıkarları sürdürülür. Bu bir Arap kapitülasyonudur, bu bir sömürüdür. Mustafa Kemal de işte dinin gerçek yerine oturtulması, Allah'la kul arasında.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha ayrı ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta kıyamet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet bu zaruret içinde harap ve dikkat düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun bu tek damarlarındaki asil kanda mevcuttur.